Selamlar.
Bugün bir tadım videosuyla karşınızdayız ama bu tadım videosu şöyle kocaman bir poşet içeriyor. Bali'den aldığımız abur cuburları deniyoruz.
Bakalım. Ya birkaç şey denedik orada, güzel değildi. Fazla şey yapmadık ama şimdi burada bakalım tek tek deneyeceğiz.
Tatlı tuzlu ne varsa şimdi içinden rastgele seçeceğim.
Değişik.
İçi karman çorman. En üstteki neyse onu alacağız ve şansımıza ne çıkarsa. Böyle bir şey.
Bu yosunlu.
Yosunlu cips gibi bir şey.
Ben nasıl çekeceğim? Devam edelim ben şimdi.
Açamıyorum. Açamıyorum. <laughs>
Lay's'in bir şeyi.
Ha, şöyle yapacağım. Tamam. Öteki türlü açamadım. Tabii bunlar koca yol geldiler. Kırılanlar olmuş mudur? Şöyle yapısı olan bir şey. Hadi bakalım. Küçük aldım.
<laughs> Açılmıyor.
Çok bir şey yok ya bunun.
Tadı tuzu yok.
Yenir ama.
Aşkım ikinciye mi istiyorsan? Son bir ton şey var.
Tamam. Bunu koydum.
<laughs> Lay's'in değişik bir acı tatlı soslu bir şeyi.
Güzel klasik.
Devam edelim.
Şeye çok benziyor. Ay yine Lay's geldi ya.
Acılı bir. Aşkım öyle açılmıyor, benden açılıyor aşkım.
Hepsi mi? Çok pahalılar. O şeye benziyor. Lay's tatlı baharat tarzı bir Lay'si var ya.
Ben hiçbir şeye benzemedim. Ve acı vuruyor şu anda bana.
Aa, bu çok çirkin kokuyor.
Oo. Oo. Bu neydi ya bunun?
Nasıl bir şey yazıyor ama. Çok kötü. İğrenç. Okuyun ve bir daha almayın. O kusacak gibi oldum.
Su iç istiyorsan.
Daha üçüncüden midem bulanmamalıydım. Ya hep tuzlular çıkıyor. Bu da mısırlı bir şey.
Bu tatlı bence aşkım.
Aç bakalım. Ben o sırada başka bir tane daha çekeyim. <laughs> Ya bu tatlı evet.
Oo.
Granola Puffs. Ama şimdi muz, Hindistan cevizi, çok tuhaf şeyler var bunda.
Bu tatlı mısırlı.
Mısır deyince hani bizde var ya Cheetos'un süt mısırı. Öyle güzel bir şey çıkar sanmıştım. Çok kötü. Yani. Şimdi sıra bunda. Aşkım açamıyorum. Açsana. Açamıyorum.
Sen bunu aç. Ha şu şey.
Bana tatlı geldi.
O
Gofret gibi bir şey.
aynen 3 tane şey var bunda. Farklı farklı 3 tane aldık. Bu en fazla şeyden.
Bu pirinç patlaklı, karamelli. Barbar ismi. <laughs> İsmi de Barbar. Bir yandan ben onu açayım. Bu açılmadı mı? Aa, böyle içinden paket paket çıkıyor.
Tamam.
O zaman <laughs> bir taneye bölüşürüz diye düşünüyorum.
İyi bari. Şuna ben sonra şey yapacağım.
O açılmadı.
Bir bıçak gibi bir şey.
Evet. İyi bu yönü. <laughs> Bu yönü.
Ama gofreti şey
Gofret bayat gibi ya.
bayağı da
Bayatlamış olması yolda imkansız. Bence o yüzden kendisi bayat herhalde. Uf. <laughs>
direkt yiyorsun.
Nori Crispy. Direkt yosun yiyeceğiz.
Yapabildim sonunda.
Paketler çok zor açılıyor ya. Aşkım sen söyle, bu paket kaliteli mi demek yoksa kalitesiz mi?
Kaliteli. Alüminyum folyo var içlerinde her şeyin.
Çok kötü kokuyor. Dur önce onu yiyelim. <laughs>
Bu neyliydi? Aa, tropikal fruitli şey popcorn. Hmm. <laughs> Korktum. Sanırım Endonezyalılar şey yapamıyor ya.
Yani çoğunu beğenmeyeceğimize emindim alırken ama şu ana kadar hiçbirini beğenmememiz.
Daha bir tane ben.
Alır mısın? Direkt yiyorsun.
Bunu böyle şey mi?
<laughs> Korktun da. <laughs> Niye büyük bana geldi?
Aa, yani
Yok ya. Hayır ya.
en azından yenilebilir bir şey ya. Ya bu da
Ay yine tatlı geldi. Yalan mı? Hayır ama.
bang bang.
Bu sefer de tatlılar çıkıyor.
Bu üçünü ben aynı anda aldım ya. Yan yanaydılar. Ucuz bir şey bunlar. Gofreti. Neydi bu bang bang? Hiçbir şey yazmıyor. <laughs> Gofret. Ama ya gofretleri gerçekten bayat. Bu kötü değil. Karamel var.
Yani çikolatalar yenir ama yoklukta yani. Bizim çikolatalar tokatlar hepsini net.
Bunu şey diye almıştım. Halley ve Lupo'ya benziyor diye.
Gerçekten bayat. Daha açılmamış, hava almamış bir şey nasıl bayat olabilir?
Bunun güzel olabileceğini düşünüyorum. Better.
Hadi bakalım.
İsminden de.
Halley'e biraz bile olsa benziyorsa güzeldir.
Niye bu kadar zor yapıyorsunuz arkadaşlar?
Çok zor açılıyor paketler.
Aa.
Malzemeden çalmışlar.
Aa.
<laughs> İçerisindeki çikolata az. <laughs>
Kötü.
Şuna, onu göstermek istiyorum ama bakın yanlarında falan çikolata yok ya. Biraz daha bol çikolata koyabilirdiniz. Buradan Endonezya'ya sesleniyorum.
Bu arada tuzlu bir şey bulmak çok zor. Japonya'ya gittiğimizde de böyleydi.
Bu güzel.
Tuzlu şeye hep sadece patates cipsi tuzlu. Bir çizi arıyor insan yani şeyden.
Arasındaki marshmallow nerede? <laughs>
Bisküvisi güzel ama o kadar kötü değil.
Halley. Git de nasıl yapılıyor göster şunlara.
Evet. Tuzlu dediğimiz için mecbur.
Allah'tan yiyelim.
İnşallah bu tuzludur. Patates cipsi. Bu da
Yine zor açılacak.
katmanlı diyor ama bakalım.
Bu şey olan da. Japon şey çok var.
Japon.
Bu aslında Japon markasıymış. Birazcık da ona güvendik işte.
O
Japon markası belki güzel olur diye.
bu bilindik bir Cheetos ya. Mısır cipsi.
İşte bu ya bak. Japonya işte. <laughs> Her yerinden kalite akıyor.
Aşkım şu da Japonya'ydı.
İnanılmaz.
Bu da Japonya'ydı.
O Japonya değildi.
Şu Japonya'ydı.
Emin misin? Evet.
<laughs>
Olsun. <laughs> 2'de 1 en azından. Burada 10'da 0. Benim Japonya övücülüğü. Seviyorum. Japonya'yı seviyorum. Ben bunu yerim.
Bisküvi. Tuzlu bisküvi. Aşkım daha bir ton şey var içinde.
Biraz ağzımın tadı düzelsin diye. Bayağı iyi. Bunu bulursanız alın yiyin. Çok güzel.
Tuzlu bisküvi aradığı aramızda bu olabilir diye düşünmüştük.
Ha, evet.
Bu hiç orijinal ama üstünde şeker var.
Yine de bir çizi değil.
Aç kalırsanız bunu şey yapabilirsiniz.
Bu buraya bak. Bunu zaten biz şey maksatla almıştık aslında. Bir tane geziye gidecektik günübirlik. Orada da şey diyordu, yanınızda hani bir şeyler getirin acıkabilirsiniz. Bunu almıştık ama yemeği unutmuşuz. Yenirmiş bak o.
Bu arada aldığımız her şey helal sertifikalı yanında yazıyor. Ona dikkat ederek şey yaptık. Bu da sweet spicy.
Endonezya'da bu arada Pringles bile helal olarak damgalı üretiliyor zaten. Müslümanlık da orada çok yaygın olduğu için. Bu güzel.
Bu biraz korkutucu duruyor.
Momo annem.
Aa.
Yenir. Yani o kadar şey.
Önce bir acı.
Aa, acı geliyor sonra. Bana sonra geldi acı.
Sonra tatlı. Ya bak bu güzel bir şeymiş. Bu da bir diğer favorimiz. Tamam. Değil mi? Ben de beğendim. Poşetimiz azalıyor. Aa, içecek var. Hadi deneyelim. Red Bull'un şöyle bir şeyini gördük.
Birkaç yerde, birkaç influencer'da da denk geldim ben.
Umarım güzeldir. Bir içeceğimiz daha var.
Bir içeceğimiz daha vardı. <laughs>
Evet ya. Ya umarım çok da bir şey olmaz valizde diye teslim ettik. Patlamış bir tanesi.
Allah'tan hiçbir şeye zarar vermemiş de bütün her şey paketliydi.
Aynen.
Red Bull'un bu çok fazla satılıyor ve çok fazla influence edilen bir şey.
Bu da Sunkist Berry Lemonade. Bu da bir diğeri. O sırada ben de bunu açayım.
Red Bull ama yani.
Şu sesi çok seviyorum. Önce Red Bull'u mu deneyeyim? Sen bunu dene.
Aynen, önce Red Bull'da. Yani Red Bull ama bir çok az bir farklılık var.
Red Bull bu ya.
Bu içilir bu arada.
Ama o farklılık dediğini anladım. Asiti yok sanki.
Berry Lemonade diye bir şey.
Ama içilir yani. Bu güzel.
Sunkist.
Bu.
Ben sevdim bu arada.
Ben bunu sevmedim. Böyle bir... Ya ilk içtiğimde şey tadı geliyor. İlaç. Ama sonra şey... Bir tık daha böyle düzeliyor ağzımda bıraktığı tat. Yani bir kere daha denedim.
Çikolataları güzeldi bu arada arkadaşlar. Birkaç yerde çikolata yeme şansımız oldu. Birkaç yerde tadım attı. Şöyle. Bayağı iyiydi. Bu da en fazla satılan çikolatalarından.
Bu arada havalimanında çıkarken hani Endonezya'dan hediye götürmek istiyorsanız diye. Bu hangi liste olandı?
Lime bu.
Lime olandı. İnce şey.
%58 kakaolu. Bence çikolatalı hala iyi.
Bu güzel. Kakaoları direkt kendileri yetiştirip yaptıkları için bu konuda başarılılar.
Bir tane daha var ama bakalım ne zaman gelecek şey.
<laughs>
Mentos.
Yani <laughs> naneli Mentos'u çok severim.
Üzümlü.
Hatta bir ara lisede benim ismimle bağdaşlaşmıştı. Rümeysa'da kesin Mentos vardı diye. O derece çok seviyorum. Ama hep naneli.
Üzümlüsünü bulduk. Üzümlüsü bakalım. Acaba nerede en iyisi? Aa, sadece bu arada tamam, ben şey için niye aldım? Sadece Endonezya'da satılan bir malzeme olduğu için aldık bunu.
Güzel mi? Bir naneli değil Mentos ama bu da.
Sonra <clears throat> bayağı üzüm tadı geliyor sonra.
Şunu önümüze yer açalım. Paketimiz azalıyor galiba. Bu aşırı dolu bir Cheetos. <laughs> Şok oldum doluluğundan. Ağzına kadar, şuraya kadar dolu. Sadece şu kadarlık bir kısım.
Bu ama Amerikan üretimi şey, o yüzden.
Evet, Made in USA'ymış. Açamıyorum. Şöyle önüme açayım. Bu güzel olabilir. Neydi? Cheddar jalapeno.
Evet, onun
Ama güzel. Ama acı vuruyor sonra. Bu bir cips değil. Ama yenir.
şu şekilli cipsin kötü olduğunu görmedim daha.
<laughs> Neden acaba? Baharatı mı iyi tutulmuyor? Ne yapıyor?
Bilmiyorum.
Bir şey yapıyor ama.
Bayağı iyi bu arada bu. Acısı macısı.
Ama bak geldi diyorum. Paket azalınca artık. Bu da volkanik tuzlu. Ben tuzlu çikolata çok seviyorum. O tatlı tuzlu. Aa, kartları varmış. Gel ben nasıl yapıldığını anlatıyor. Bunları sonra okuyalım.
Evet.
Yalnız alüminyumu bile bir sert sert.
Her yeri biliyorum. Evet, alüminyum şey, çikolataları şey.
Böyle bir <laughs> çat diye açılmadı. Buyurun.
Öteki çikolata daha iyi.
Acılık var bunda sanki, değil mi?
Ama şey değil yani öyle.
Çok beğenmedim. Brownie falan yaparsak içine karıştırırız bizimkilerle. Şimdi sırada
Son ürünlerimiz.
nar var. Bunu bize uçakta verdiler. Emirates'le uçtuk. <laughs> Bakalım lokum güzel mi?
Bu arada Emirates'in yemekleri gerçekten iyiydi.
Yani.
Bu da bildiğin narlı lokum.
Kaliteli lokumlardan değil ama kalitesizlerden de değil. Galiba son artık poşetin sonunu görelim. Bu da
Bir bisküvi deneyelim dedik.
böyle bir şey var.
Birkaç kişi de alırken gördüm ben, o yüzden deneyelim bakalım dedik.
Paketleri <laughs> gerçekten çok zor açılıyor. <laughs> Hı, açıldı.
Ağır. Bizim rondoya benziyor. Biraz bisküvileri sert değil mi? Ve kırılgan.
<laughs> Bu güzelmiş. İçinde krema var galiba. Klasik.
Benim favorim.
<laughs> Bu çok iyi.
Şey iyi.
Bu çok iyi. Ben bunu bayağı beğendim.
Ya o da iyi aynen.
Bu iyi.
Bu da
Bu da iyi.
Nestle'nin de.
Ha bir de farklı olarak aslında şu güzeldi değil mi?
Evet, acılı macı.
Acı tatlı olan. Geri kalan.
Yani yenmeyecek şeyi de gösterelim. <laughs> Şu yenmeyecek bir şey.
Mesela o yenmeyecek bir şey.
Evet, şunu yemeyin.
Şu Lay's çok kötü. Aşkım en kötüsü.
Şu, <laughs> şu evet, şu Lay's'i.
Sakın bak. Hani herkese gösteriyorum. Söylenmedi bize denmesin. Çok kötü. <laughs> Sakın yemeyin. Ki biz cipsi çok severiz yani her çeşidini. Böyle. Ben bu video konseptini sevdim. Çünkü abur cubur çok fazla seviyoruz maalesef. Kötü bir özellik ama.
O zaman bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup takip etmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
<laughs> Bunu dedik ya.
<laughs> Hoşçakalın.